Bugün sizlere hack gibi bir şey göstereceğim. İyi seyirler. Neyse biz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce isterseniz Windows'tan direkt buradan run ya da herhangi bir nasıl ya. Neyse run yazalım. Çalıştır işte sizde. Buraya cmd yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Ok dediğimiz anda buraya color E color A enter dir slash 8 enter'e bastığım anda böyle bir hack sistemi çalışıyor. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bunu ben TikTok'ta gördüm. Neyse bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.